Sevgili dostlar, merhabalar. Bugün Pırnal Melkisi meralarımdan bir tanesini kontrole geldim. Ee, bu sene dördüncüsü olacak. Yıllardır aynı pırnalın altında mantarlarımı bulup gidiyorum arkadaşlar. Toplayıp gidiyorum. Aynı pırnalı kontrol etmeye geldim. Bakalım o pırnalın altında, tabii başkaları nasiplerini bulmadıysa bu sene de pırnal melkisi, Clitocybe geotropa bulacak mıyız arkadaşlar? Yalnız çok ilginç. Şurada bir şeyler var. Sanırım sahte kanlıca. Bakacağım şimdi birazdan arkadaşlar. Sevgili dostlar, kanlıca avımız devam ediyor. Evet, bakın kanlıcalar buralarda. Evet. Gördüğünüz gibi öncelikle söküyoruz. Şişe kapağını vurarak açar gibi. Sonra kesiyoruz. Yapılan bilimsel araştırmalar mantarı keserek değil de vurarak toplamanın, yani sökerek toplamanın daha verim arttırıcı olduğunu söylemiş. Tabi bu kural kuzu göbeği ve bazı ağaç mantarları dışında. Böyle toprakta yetişen mantarları, bu tip mantarları arkadaşlar sökerek topluyoruz, vurarak topluyoruz, keserek toplamıyoruz. Bilimsel araştırmalar keserek toplamanın zararlı olduğunu gösteriyor mantar verimi açısından. Evet arkadaşlar, hemen ilerisindeki bir yere geldik. Deminki mantarların birazcık ilerisindeki bir yerdeyiz. Şöyle toplayalım. Arkadaşlar bakın, bunlar kanlıca, şunlar minikler, bunları bırakıyoruz. Arkadaşlar bu da kanlıca diye topluyorlar sanırım. Geçen hafta bu mantarı doğada görmüştüm, böyle ormanda döndüğümde bulamamıştım. Arkadaşlar bu kanlıca değil. Kanlıca, kanlıca ile uzaktan yakından alakası yok. Cins ismi bile aynı değil. Bu arkadaşlar bizim e, meşhur nergis mantarı ile aynı cins trikolama ama fraktiyum bu. Nergis mantarı değil arkadaşlar. Kanlıca hiç değil arkadaşlar. Uyarmak istiyorum size. Şöyle devam edelim hemen beraberce. Bakın arkadaşlar, şurada da biraz devamı var. Bugün hava güneşli, o yüzden şu anda da güneş alan bir yerdeyiz. Çekimler biraz ışık açısından hoş değil. Fakat böyle yapacağız çekimimizi. Evet, bunlar buralarda insanlar ya da belki de hayvanlar falan üzerinde dolaştığı için mantarlar kırılmış arkadaşlar. O yüzden mantarlarımız bu şekilde. Ama oldukça tazeler. Etrafa bakınacağız. Burası yine benim giriş yerim. Ee, bu mantarları buluyoruz. Yenilerini de bulacağız. Bana öyle geliyor. Görüşürüz.
Evet sevgili dostlar, merhaba. Kanlıca ararken bakın karşımıza ne çıktı. Muhtemelen bu şemsiye mantarlarından bir tür. Hatta pullu şemsiye mantarı olarak geçen mantarlardan bir tanesi ve tüketilemiyor. Ama çok ilginç bir şey arkadaşlar. Bir de şöyle yekpare çıkarmaya çalışacağım tek parça olarak. Evet bakın burası şapkası. Yüzüğü de var. Şapkası da pullu. Ama bu nedir arkadaş? Bu yani tövbe estağfurullah. Değişik bir mesaj veriyor arkadaşlar. Bu nedir? Böyle bir şey gördünüz mü? Sapı çok sert. Sap şapkayı delmiş geçmiş. Şapkadan ayrılmış. Muhtemelen türünün yani tek örneğinden bir tanesi arkadaşlar. Bu nasıl bir mesaj içeriyor? İlginç. Evet, merhaba arkadaşlar. Kanlıca avımız devam ediyor. Evet, pazar çakısı ile mantarımızı topluyoruz. Evet arkadaşlar, bakayım gözüküyor mu? Evet, bir tane burada var. Bakın bir tane de burada var. Bunlar yoksa Delicious değil de Sanguifluus mu? Bakacağız şapka altına. Şapka altındaki renklere bakacağız. Sanki şapka altındaki renkler vişne çürüğü tonlarında. Eğer öyleyse bunlar Sanguifluus. Arkadaşlar şunu kırmışız. Evet arkadaşlar bakın bu mantar e, Delicious değil. Hep Delicious topluyorduk bu sene. Şöyle bir göstermek istiyorum. Evet kameraya bakayım. Şöyle. Arkadaşlar bunlar Sanguifluus. Yani kara kanlıca olarak geçen mantarlar. Şöyle bakarsanız şapka altındaki renkler turuncu değil de daha vişne suyu renginde ya da şarap renginde olarak tanımlanıyor. Aslında bunlar ardıç olan bölgelerde olur. Şu an ardıç yok. Prenlik bir bölgedeyiz. Ama bu mantarlara rastlıyoruz. İlginç. Bunlar Delicious'tan bir tık daha az lezzetli denilebilecek mantarlar arkadaşlar. Bakalım devamı var mı? Şöyle pürene çok buraları çok da rahatsız etmeden bakmak istiyorum. Evet. Muhtemelen var bence buralarda ama tam olarak nerelerde bilmiyorum. Çok da doğaya zarar vermek istemiyorum. Çok da karıştırmak istemiyorum. Buraları kapatalım. Evet. beş tane mantarımız var. Devamına bakacağız. Bakacağız. Şöyle bir gösterelim. Evet arkadaşlar. Bunlar kara kanlıca. Evet arkadaşlar. Deminkiler kara kanlıcaydı. Bunlar ise ak kanlıca diyebiliriz. Bunlar ise bizim Delicious cinsine, Delicious, Lactarius Delicious türüne ait kanlıcalar. Evet şöyle bir açalım. Kaç oldu? dört, beş tane falan oldu sanırım.
Evet, şöyle temizliklerini yapalım ve gösterelim size mantarlarımızı. Evet. Bu kırılmış arkadaşlar. Şurada var bir tane. Şunu da aldım. Evet, böyle bir ocak bulduk. Devamı var mı? Bakıyorum, kontrol ediyorum. Evet sevgili dostlar. Burada iki tane mantarımız gözüküyor. İki mantarı inceleyecek olursak ikisi de Lactarius cinsine ait. İkisi de kanlıca olarak bilinen mantarlar. Ülkemizde kanlıca türüne ait beş adet falan mantar, beş adete yakın mantar tüketilebilir mantar olarak geçiyor. Hemen şapka altına lamellerine bakarsak bunun turuncu olduğunu, bunun ise vişne suyu renginde olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bu mantarın, soldaki mantarın tür ismi Lactarius sanguifluus olarak geçerken diğeri ise Lactarius delicious olarak geçiyor. İki mantar da tüketim sınıfında yer alıyor. Tüketilebilir mantarların arasında yer alıyor. Ama ikisi farklı türlerde mantarlar arkadaşlar. Ama çok benzer özellikleri var. Şöyle ikisini de kesersek ikisinin de suyu bulunuyor. Birisi vişne çürüğü renginde, vişne suyu renginde, diğeri ise turuncu renkte. İkisi de şapka üstünde hareler var. Sapı oyuk. E, sapında benekler bulunuyor arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Doğayla kalın, yeşille kalın, nefes alın, hoşça kalın.
Dilerseniz sadece e-fatura,
Kanlıcalı tavuk. Neden olmasın?
dilerseniz gelir gider takibi.
Kanlıca'ya böyle bir yorum katmayan da ne bileyim yani. Evet arkadaşlar, mantar var, domates var, biber var ve kanlıca var.